Hep karşıma çıkıyor kaşarlar. Her sözlerinden birisi yalan dolu. Bunların götlerini birini kaldırıyor. İçleri fesat kötülük dolu. Kaşarın bir ederi var ama sizin yok. Adam olanda akıl var sizde zerresi yok. Tek derdiniz uçkurunuz başka bir şey bildiğiniz yok. Bu dünyada sizden çok ama sizden geri zekalısı da yok. Kaşarın bir ederi var ama sizin yok. Adam olanda akıl var sizde zerresi yok. Tek derdiniz uçkurunuz başka bir şey bildiğiniz yok. Bu dünyada sizden çok ama sizden geri zekalısı da yok. Kaşarlığı bir şey sanıyorlar, salak erkekleri kandırıyorlar. Kendilerini elde edilemeyecek kadar büyük görüyorlar. Sizden büyükleri de var ama bunu bilmiyorlar. Tek bildikleri şeyleri kasıkları arasındakiler. Kaşarın bir ederi var ama sizin yok. Adam olanda akıl var sizde zerresi yok. Tek derdiniz uçkurunuz başka bir şey bildiğiniz yok. Bu dünyada sizden çok ama sizden geri zekalısı da yok. Kaşarlığı bir şey sanıyorlar, salak erkekleri kandırıyorlar. Kendilerini elde edilemeyecek kadar büyük görüyorlar. Sizden büyükleri de var ama bunu bilmiyorlar. Tek bildikleri şeyleri kasıkları arasındakiler. Kaşarın bir ederi var ama sizin yok. Adam olanda akıl var sizde zerresi yok. Tek derdiniz uçkurunuz başka bir şey bildiğiniz yok. Bu dünyada sizden çok ama sizden geri zekalısı da yok. Kaşarların götünü birileri kaldırıyor. Salak erkekler 250 gram peşinde koşuyor. Köpek gibi ne derseler yapıyor. Süs köpeği olmuş utanacak yüz yok bunlarda utanmıyor. Kaşarın bir ederi var ama sizin yok. Adam olanda akıl var sizde zerresi yok. Tek derdiniz uçkurunuz başka bir şey bildiğiniz yok. Bu dünyada sizden çok ama sizden geri zekalısı da yok.
Kaşarların götünü birileri kaldırıyor. Salak erkekler 250 gram peşinde koşuyor. Köpek gibi ne derseler yapıyor. Süs köpeği olmuş utanacak yüz yok bunlarda, utanmıyor. Kaşarın bir ederi var ama sizin yok. Adam olanda akıl var sizde zerresi yok. Tek derdiniz uçkurunuz başka bir şey bildiğiniz yok. Bu dünyada sizden çok ama sizden geri zekalısı da yok. Kralı.